Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda örmesi gayet kolay ve zevkli, en az iki renkli veya çok renkli örebileceğiniz güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Desenimizi sadece önden öreceğiz ve arkadan ipimizi taşıyacağız. O kadar kolay. Kalan ufak tefek iplerinizi değerlendirebileceğiniz yine güzel bir model. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar yine bir yeleğin ön parçasını örecekmiş gibi çalışacağız. Ve ben bunun için bu şekilde 5 sıra haroşa çalıştım. 6 tane ilmeğimi kenar pat olarak örüp kalan ilmeklerimi değerlendireceğim desenimi örerken. Şimdi desenimle de yeleğimizin lastikle desen arasında bir mesafe kat etmemiz gerekiyor. Ben bu mesafeyi 4 sıra, yani önden 2 sıra düz ve arkadan 2 sıra ters çalışacağım. Dileyen 3 arkadan 3, önden 3, arkadan 3, yani önden bir arkadan bir de çalışabilir. Burayı size bırakıyorum. Eğer ana renginiz çok ise aralarını, desen aralarını daha çok örebilirsiniz. Şimdi iplerimi ben alta alayım. Şimdi arkadaşlar hemen ilk ilmeğimi örmeden alıp burayı 4, 5 ve 6'ya tamamlıyorum. Burası bizim önden arkadan düz örülecek ve haroşa olarak yukarı doğru devam edecek kenar patı ilmeklerimiz. Bu 6 ilmeğimizi hep bu şekilde öreceğiz. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Bu birinci sıramız oluyor. Yani lastikle desen arasındaki mesafeden bahsetmiştim biraz önce. Bunun birinci sırasını şimdi sizinle bir sıra düz örüyoruz. Arka taraftan bir sıra ters öreceğiz. Nereye kadar? Son 6 ilmeğe kadar. Tekrar ön taraftan 3. sıramızı aynı bu şekilde düz öreceğiz. Ve tekrar arka taraftan 4. sıramızda ters örüp son 6 ilmek hariç ve mesafemizi örmüş olacağız. Şimdi ikinci sıraya başlıyorum. Son 6 ilmeğe kadar bu şekilde ters örüyorum. Örgümüzü 3. sırasını önden düz, arkadan da yine bu şekilde ters örelim ve tekrar arkadaşlar ipimizi şurada 7. ilmeğe bağlayarak sizinle tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın 4 sıra ön tarafa düz örgüm düşmüş oldu. Arka tarafı da tarçın ipimle başlıyorum. Onu da bağladım. Hemen desenimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evvela ne yapıyoruz? Bakın 6 tane ilmeğimizi kenar pat olarak örüyoruz. 6'ya tamamladım. Düz olarak ördüm.
Bej ipimi bıraktım. Tarçın ipimi bej ipin üzerinden bakın atlatarak elime alıyorum ve ipi örgümün ön tarafına çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bir ilmek ters öreceğiz, bir ilmek örmeden alacağız. Tersle başlıyorum. Bir tane ters ördüm. İpimiz hep bu tarafta. Bir tane aldım. Bir ters ördüm, bir tane aldım. Bir ters ördüm. Bir tane bu şekilde aldım arkadaşlar. Devam edelim. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Tekrar bir ters, bir örmeden aldım. İpimiz ön tarafta. Bakın arkadaşlar. Tekrar bir tane aldım. Bir ters, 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 bir tane aldım. Son ilmeğimi ters örüyorum. Bir kontrolümüzü yapalım. Bakalım. Evet, hepsi doğru. Şimdi örgümüzün ön tarafını bu şekilde ördük arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafında örgü örmüyoruz. İp taşıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şimdi ilk ilmeğimi alıyorum. Burada bir tane örmediğim bir ilmek vardı hatırlarsanız ön tarafta. İp alttayken bu ilmeği yine örmeden alıyorum. İpi kendi tarafıma çekiyorum. Bu sefer tarçın ilmeği alıyorum. Örmüyorum bakın. İpi alta aldım. Bej ilmeği aldım. İpi kendi tarafıma çekiyorum. Tarçın ilmeği aldım. İpi alta verdim. Bej ilmeği aldım. Bu şekilde arkadaşlar ipi taşıyoruz. Bakın tarçın ilmekleri alttan doluyorum. Bej ilmekleri kendi tarafıma çekip bu taraftayken alıyorum. Bakın bir alta verdim, bir üste çıktım. Bu şekilde ipimizi nereye kadar? Son 6 ilmeğe kadar taşıyoruz arkadaşlar. Örmüyoruz. Dikkat edelim. Sadece ön tarafta örgü işlemimiz var. Arka tarafta örgü örmüyoruz. Çok sıkmadan burayı bakın bir tarçın alttayken alıyorum. Üste çıkarıp beji alıyorum. Tarçın alttayken alıyorum. Beji üstteyken alıyorum. Tekrar tarçını aldım ve ipi üste çıkardım. Çünkü burası bizim örgümüzün arka tarafı olduğu için tarçın ipimiz arka tarafta kalacak. Hemen bej ipimi elime aldım. Üzerinden atlatıp kalan 6 tane ilmeğimi ördüm.
Bakın arkadaşlar, şurada bir sıkılma yapalım. Desenimiz bu şekilde çıkmış oldu. Bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Tekrar 4 sıra örgümüzü ön tarafa düz öreceğiz bej ipimizle ve daha sonra tekrar diğer renkli ipimizi takacağız. Dilerseniz burayı 2, dilerseniz 3, dilerseniz benim gibi de önden arkadan 2 veya önden arkadan 3 veya önden arkadan birer sıra çalışarak da aradaki mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Ne kadar mesafeyi azaltırsanız o kadar desen birbirine yakınlaşacaktır. Ben çok yakınlaşsın istemediğim için önden 2, arkadan 2 sıra örüyorum. Önden 2 sıra düz ve arkadan da 2 sıra ters şeklinde arkadaşlar. Bakın şimdi desenimiz çok daha iyi çıkacak. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir model ve çok da kolay. Sadece ön tarafta örgü örüyoruz. Arka tarafta ilmeklerimizi örebilmek için tekrar tarçın ipimizi biraz sonra ipimizi taşıyoruz. Şimdi arka taraftan ne yapıyoruz? Bütün ilmekleri son 6 ilmek hariç ters örüyoruz. Tekrar ön taraftan bir sıra düz örüyoruz ve tekrar arka taraftan son 6 ilmek hariç ters örüyoruz. Son 6 ilmeğimizi düz örüp aradaki ikinci desen için mesafeyi kat etmiş oluyoruz. Şimdi ben burayı da öreyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Örgümüzü örelim. Bakın arkadaşlar, birinci sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni ipimize geçiyoruz. O yüzden bağladım. Arada 4 sıra düz örgümü düşürmüş oldum. Tekrar desenimizi çalışacağız. Hemen evvela bej ipimizle kenar patı ilmeklerimizi örelim. 6 tane. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bej ipimi bıraktım. Mavi ipi üzerinden atlatarak elimden aldım. Bu atlatmayı arkadaşlar bakın birbirine dolamayı yani unutmayın. Yoksa burada bir açıklık oluşur. İpi ne yapıyoruz? Tekrarlıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Buradakiyle burası aynı. Hemen ilk ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İpimiz hep örgümüzün ön tarafında. Bir ters, bir al. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir ters, bir tane al. Bu şekilde yine desenimizi uyguluyoruz. Sadece ön tarafta örgü ördüğümüz, örmesi gayet kolay olan bir model arkadaşlar. Sadece önde örüyoruz. Bakın çok zevkli, kolay, kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz harika bir desen.
Evet, devam edelim. En son örmüştük. Aldım, ördüm, aldım, ördüm. Bir tane aldım, bir ters, bir tane aldım, bir ters, bir tane aldım. Son ilmeğimi ters ördüm ve döndüm. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Mavi ipimizi buraya taşıyacağız ki bir sonraki sırada, yani tarçından sonraki sırada desenimizi yine bu ipimizle devam edeceksek eğer örelim. Farklı renklerde ufak tefek ipleriniz varsa da arkadaşlar burada ipi bırakmıyorsunuz. Mutlaka yine bu tarafa taşıyorsunuz. Ben burayı ördüm. Daha sonra bejle öreyim yok. Mutlaka az bir ipiniz yine varsa buraya kadar yine taşımanız gerekiyor. Şimdi ne yapıyorduk? İlk ilmeği örmeden alıp bejin altındayken ipi buradayken alıyoruz. Yukarı çıkarıp mavi ipi alıyoruz. Beji alttayken mavi üstteyken bakın bir alta bir üste veriyorum. Altta üstte. Çok sıkmadan bütün ilmeklerimi bu şekilde yine alıyorum. Şöyle biraz da gevşetelim ki kasmasın. Bakın. Mavi üstteyken, bej alttayken, mavi üstteyken, bej alttayken, mavi üstteyken, bej alttayken ipimizi, ilmeklerimizi alıyoruz. En son mavi üstteyken aldım. Bırakıyorum. Bej ipimi mavi ipin üzerinden atlatarak alta veriyorum ve 6 tane kenar patı ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. İpimizi de sıkılayalım şurada. Evet, bakalım yine ne olmuş. Bakın arkadaşlar, çok kolay ve zevkli bir model. Zevkle öreceğiniz, güzel sonuçlar alacağınız, kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz yine kolay bir çalışma oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar 4 sıra düz ördükten sonra tekrar desenimizi, tarçın ipimizi öreceğiz. Daha sonra mavi, daha sonra tarçın, bu şekilde yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Şuradaki ip atlatmalarımızı unutmuyoruz kesinlikle ve örgümüzü arka taraftan gelirken alt üst yaptığımız örmeden geldiğimiz ipimizi çok sıkmadan buraya kadar taşıyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi ben örgümü bir miktar örüyorum ve tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 sıra bu şekilde ben örgümü çalıştım. Bakın çok güzel bir model. Üstelik de çok kolay. Kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz desenlerden biri oldu yine.
Sonucumuz çok güzel arkadaşlar. İnanır mısınız, ben çok beğendim. Bununla da bir yelek örmeyi inşallah kışın planlıyorum. Önden kapalı süveter örmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Buradan da ilk tüyoyu vereyim size. Çok güzel desenler, kazaklar ve bu sene yelekler çalışacağız YouTube kanalımda. Eylül ayından inşallah sonra geçeceğiz yavaş yavaş kışlık ürünlere, patiklere ve yeleklere. Özellikle bebek ürünlerine. Bu deseni çalışacağız arkadaşlar. Bakın. Burada size ufak da bir tüyo vereyim. Eğer ben çok ip bağlamak istemiyorum diyorsanız çok belirgin renkleri ve uzun metrajlı olan ebruli ip alırsanız hiç bağlamadan bu deseni örersiniz arkadaşlar. Şurada yani görüntüyü elde etmemiş olursunuz. Bu şekilde bir görüntü elde etmek istemiyorum diyorsanız iki renkle batik iplerinin daha uzunlarını tercih edip bu deseni, bu kazağı veya bu yeleği örebilirsiniz. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.